Herkese yepyeni bir videodan günaydın. Şu an saat sekiz. sekizi sekiz geçiyor. Şöyle göstereyim. Yeni uyandım. Yüzümü yıkadım bir. Çünkü yüzümü böyle yağlı hissettirdi. Normalde yüzümü yıkamıyorum. Sabah sadece gece yıkıyorum ve günde bir kez yıkıyorum. Sabah suyla yıkıyorum sadece yıkayacağım zaman. Bazen de yıkamıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Bakın yeni sivilcelerim var. Kampımızın zaten ilk günündeyiz şu anda. Yani bu normal. Bunların geçeceğini umuyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben e, bu otuz günlük kampa tam regl olacağım hafta başladım. Bugün neler yapacağız? Hemen onlara geçelim. Bugün evdeyiz arkadaşlar. Yemek hazırlığı yapacağız. Ondan sonra hedeflerimizi tamamlamaya çalışacağız. Ne? Benim tosunum. Benim tosunum. Koca tosunum. Ah, dikkat et, dikkat et. Şu an lenfle başlayalım. Bu hareketleri yapmamızın amacı sabah uyandığımızda vücudumuzu uyandırmak, kan dolaşımını harekete geçirmek ve üstümüzdeki o şeyi atmak. Sabah şeyine. Arkadaşlar selam. <laughs> Saat şu an dokuz buçuk. Uyandığımdan beri size konuştuktan sonra buraya oturdum. Bir limonlu su içtim. Zeytinyağlı limonlu su. Ve full Sims oynadım. Şimdi Semoş'a, Sema kahvaltıya çıkacağım. Biraz sonra kamerayı götüreceğim ama belki çekmem. Onun dışında zaten burada gördüğünüz gibi glutensiz, sütsüz ve şekersiz beslenmeye çalışacağız. Bana polikistik over semptomlarımı kontrol altına almak için glutensiz, sütsüz ve şekersiz beslenme çok iyi geldi. Yani bu yüzde yüz olmasa da hayatımın çoğunu böyle geçirebilirsem, örnek veriyorum haftada bir günlük bir pizza, işte kokteyl ya da ne bileyim kola falan, neyse artık ne seviyorsanız öyle bir kaçamak dışında ya da iki. Bununla birlikte en çok iyi gelen şey günde on bin adıma yakın adım sayımı tamamlamak oldu. Yani sekiz on bin hiçbir zaman kasmamaya karar verdim bu arada. Hani illa yüzde yüz olsun, illa tam on bin olsun. Bu çok sağlıksız bir şey. Böyle yapıyorsanız gerçekten insan vücudu bunu tahammül edemiyor ve bir süre sonra salıyorsunuz. Hem de çok daha kötü. E, o yüzden olabildiğince e, ve ağırlık antrenmanları zaten polikistik overe çok iyi geliyor. Bununla ilgili size bir video çekmem gerekiyor. Çünkü bu konuyu konuşmak istiyorum. Hatta bu şimdi bizim ikinci haftamız olacak. Aslında birinci haftamız olacak ama ikinci videomuz olacak. Ee, ve bir sonraki videoda da burada daha çok beslenme konuşalım istiyorum. Bir sonraki videoda da e, spor konuşmak istiyorum. Orada da sizi spora götüreceğim. Daha çok sporla ilgili konuşacağız. Ben işte saat altı buçuk yedi gibi akşam yemeğimizi yiyoruz evde. Sonrasında bana böyle bir işte şu koltuğun karşısına otururken böyle bir acıkma geliyor. Hani acıkma değil de atıştırma isteği. Hani kalkıp mesela bir örnek veriyorum. O akşam ne yedim? Ana yemek yedim bir şey. Acıkan insan tekrardan gidip onu yiyebilir ya, hani açsın sonuçta. Öyle şeyler yemek istemiyor canım. Daha çok böyle işte abur cubur, Ondan sonra çikolatalı şeyler genellikle. E, bu da neden oluyor? Bu kırılabilen bir şey. Ben bunu bu seride kırmaya da çalışacağım. Çünkü yine alışkanlık edindim. Ve yine muhtemelen bağırsak floramı bozdum. E, polikistik overle sizin bağırsak sağlığınız gerçekten çok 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 bağlantılı olabiliyor. Özellikle yoğun kabızlık yaşıyorsanız, tuvalete çıkamıyorsanız, e, üç günde bir beş günde bir çıkıyorsanız ya da cilt sorunlarınız varsa, polikistik overiniz olmasa bile bunlar çoğu zaman bağırsaktan kaynaklanabiliyor. E, o yüzden bağırsaklarımıza da iyi bakacağımız bir dönem olacak. Burada genel olarak nasıl bir tabakla beslendiğimi size anlatmaya çalışacağım. E, proteinimiz kahvaltımızdaki önceliğimiz. Ortalama yirmi beş otuz gram protein tüketilmesi öneriliyor araştırmalara göre polikistik overde. Ben protein tercihimi genelde yumurta üzerinden yapıyorum sabahları. Böyle güzel bir omlet yapmaya başladım. İki yumurta yiyordum öncesinde her sabah. Fakat iki yumurta yeterli değil sabahki protein alımımız için. Çünkü iki yumurtada bu kadar protein var. Fakat bize bu kadar protein gerekiyor. Yani genel olarak söylüyorum. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz ama bana iyi gelen. Omletin içine ben yine karbonhidrat kaynağı olarak sebzeler ekliyorum. Zeytin ekliyorum. Zeytin yine çok güzel bir yağ kaynağı. Zaten omlete de çok az zeytinyağı ekliyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kadar. Ondan sonra bir de yanına genellikle ya nohut ekmeği ekliyorum. Kendi yaptığım nohut ekmeğimi. Onun için işte tahin vesaire var. Ee, ya da kara buğday patlağı ekliyorum. En sevdiğim marka da bu marka. Markaların hiçbiri reklam değildir. Sadece paylaşmak istiyorum. Çünkü mesela kara buğday patlağı e, birçok markada var ve ben sadece bununkini yiyebiliyorum. O yüzden e, tadını daha çok beğendiğim için belki diğerleri size daha çok hitap et, edebilir ama ben bunu seviyorum. E, kahvaltılarım bu şekilde oluyor. Bu birinci alternatif. İkinci alternatif de yine aynı şekilde omletim var. Aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Sebzesiz olabilir belki. Keyfime bağlı. Yanında da bir yulaf kasesi yiyorum. Yine karbonhidratı bu sefer alabilmek için. Yulaf kasemin içinde de badem sütüyle üç dört yemek kaşığı yulaf. Üzerine meyveler, belki yarım muz şey yapıyorum, dilimliyorum. Onu da o şekilde karbonhidrat olarak yiyorum. Canım ne isterse, hangisini isterse o tarz bir kahvaltı yapıyorum. Hemen daha fazla bekletmeden yukarı çıkalım. Günaydın. Yukarı çıktım şimdi. Aşağıda ben zaten bilgisini vermiştim yukarı çıkıyorum diye. Burada çok güzel yemeklerimiz var.
Şimdi kahvaltı edeceğiz. Hepinize günaydın.
Günaydın.
Kızımı çağırdım.
Evet.
Birlikte kahvaltı edeceğiz. Baş başa kalamıyoruz. Şimdi kalacağız.
Evet. Evet. Eve geldik. Şimdi tekrardan burada böyle bir şeyim var. İşte böyle bir, iki diye kopartacağız. Bunları Reels'ta yapacağım. Burada sadece size göstermiş olayım. Şimdi biraz ders çalışacağım öncesinde. Sonra pilates yapacağız ama bir Lil'in kumunu temizleyeyim. Lil'in kumu inanılmaz kötü kokuyor. Çok kaka yapmış muhtemelen.
Şimdi bulaşık makinemiz bitmiş. Ama çok üşeniyorum boşaltmaya. Of, nefret ediyorum çünkü. Bulaşık makinesi boşaltmaktan ve toplamaktan nefret ediyorum. Evet, şimdi yeşil mercimeğimiz burada. Nohutumuz burada. Kinoamız da burada. Ama bu az kalmış. O yüzden bununla devam edeceğim. Hmm. Nohutumuz için bu. Bir bardak da kinoamız burada. Arkadaşlar ben bu kinoayı kinoa kısır yapacağım. Bu nohutu e, cupcake yapacağım. Nohutlu cupcake. Yeşil mercimeği de normal yemek yapacağım. Sıcak yemek. Şimdi ben shake'imi yapayım. Klasik shake'imi. Badem sütümü koyuyorum. Pardon, bu Hindistan cevizi sütüymüş. Chia tohumu, ham kakao, bir muz, protein tozu, yulaf, badem, kıvam için su. Şimdi bunu içelim. Sonra birazcık işlerimizi yapalım. Sonrasında da yemek yapmaya geri dönelim. Aa. Bakın kocamla ben. Birazcık artık durdum, ara verdim ve spor yapmaya karar verdim. Ee, şimdi ben pilates yapacağım bugün. Ben haftanın üç günü ağırlık antrenmanı, bir iki günde pilates yapıyorum. Ya da bir gün yoga, bir gün pilates. Bu egzersizimiz otuz dakika sürecek. Ben bu tarz çok fazla kanal takip ediyorum. Çünkü kendim de ileride böyle videolar çekmek istiyorum. O zaman hadi hemen spora geçelim. Çok ses var diye buraya geldim. Kinoa salatamız böyle oldu. Tadı çok güzel. Selam. Duş aldım. E, nohutu yapamadım. E, o yüzden süzüp dolaba kaldırdım. Nohut ekmeğini yapamadım yani. Ona enerjim kalmadı. Sonra bir dışarı çıktık. Böyle bir on beş dakika falan yürüdük. Sonra aşırı yorulduğumu fark ettim. Bugün çok yemek yaptığımız için. Sonra dedim ki ay bir yandan da cilt bakımı yapacağım bir saniye. Yüzümü yıkadım şimdi. Yüz yıkama jellerim bunlar. Göz kremim.
Sonra çok yorulduğumu fark ettim. Dedim ki tamam daha yürümeyeceğim. Bugün böyle. Ama bu bir hata. Çünkü benim kilo vermeme en büyük etki eden şey bir, beslenme. İki de bunu hızlandıran e, yürüyüş. Bir saat kırk beş dakika yürüyüş. O yüzden bugünü okeyliyoruz. Çünkü çok hareket ettik aslında ama bunun yarın öbür gün e, af olmayan tek şey yürüyüş olacak benim. Şu an yüz yogası ve masaj yapmıyorum. Çünkü benim çok sevdiğim bir yüz yogası eğitmeni arkadaşım var. Hesabını buraya ekliyorum. E, yüz yogası yapmayı ondan öğreniyorum. E, girip bakabilirsiniz. Dersleri var. Reklam değil bu arada arkadaşım. E, sivilcelerim varken dedi yapma yüz yogası, hani masaj da yapma dedi. Ben de en azından işte şu regliden sonra biraz azalırlar. Beslenmeyi de düzelttik diye umuyorum. O yüzden başlamıyorum. E, bir de böyle bir dudak balmı süreceğim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.